Şöyle bir düşünelim. Sokağınızın köşesindeki o samimi seyahat acentesi, internetteki devasa bilet siteleriyle nasıl başa çıkabilir? Cevap aslında teknolojinin ta kendisinde gizli olabilir. İşte bugün küçük işletmeleri bile global birer oyuncuya dönüştürme potansiyeli taşıyan bir sistemi BİSAS'ı mercek altına alıyoruz. Gelin Glokal adını verdikleri bu ilginç stratejiyle bunu nasıl yaptıklarına birlikte bakalım. Her şeyden önce modern seyahat acentelerinin karşılaştığı en temel zorlukla başlayalım, glokal olmak. Yani hem yerel müşterinin kalbini kazanıp hem de dünyaya açılmak gibi zorlu bir dengeye kurabilmek. Ve işte karşınızda glokal kavramı. Kulağa biraz karmaşık geliyor olabilir, değil mi? Ama aslında mantığı çok basit. Diyor ki, global düşün, yani vizyonun tüm dünyayı kapsasın ama lokal hareket et. Yani mahalledeki esnaf gibi müşterinin derdinden anla. Tüm dünyaya bilet satarken sokağın başındaki müşterinin ne istediğini asla unutma. İşte bu hassas denge günümüz ekonomisinde ayakta kalmanın belki de tek yolu. Bu da bizi o meşhur milyon dolarlık soruya getiriyor. Küçücük bir yerel acente, devasa küresel rakiplerle nasıl yarışabilir? Yani bir yanda mahalledeki müşterinin güvenini korurken, öbür yanda Paris'e, Tokyo'ya bilet kesmek, bu gerçekten de çözmesi zor bir bilmece gibi duruyor. Peki ya bu bilmecenin bir çözümü varsa? İşte tam da bu noktada BİSAS sahneye çıkıyor ve kendini tam olarak bu glokal problemi çözmek için tasarlanmış bir anahtar olarak sunuyor. Gelin şimdi bu iddialı çözümün altını nasıl doldurduğuna daha yakından bakalım. BİSAS'ın yaptığı en temel şey ne biliyor musunuz? Sizin fiziksel dükkanınızı alıp ona hiç kapanmayan yedi yirmi dört açık bir dijital kapı eklemek. Yani size dünyanın her yerinden, günün her saatinde müşteriye ulaşmanızı sağlayacak o teknik altyapıyı sunuyor. Artık işiniz sadece mesai saatleriyle sınırlı değil. İşin en güzel taraflarından biri de BİSAS'ın herkese kucak açması. İster sektörde yıllarını devirmiş bir dev olun, ister bu işe daha dün başlamış olun, sistemin sizin için bir çözümü var. Nasıl mı? Şimdi bakın, önünüzde iki temel yol var. Eğer zaten I A T A üyesi, yani sektörün büyük oyuncularından biriyseniz, BİSAS gelip sizin mevcut sistemlerinizde kusursuz bir şekilde bütünleşiyor. Ama eğer sektöre yeni girdiyseniz, büyük anlaşmalarınız yoksa asıl sihir burada başlıyor. BİSAS size anında kendi güçlü ortakları üzerinden bir alt acente yapıyor. Yani bir gecede büyüklerin sahip olduğu o inanılmaz satış gücüne kavuşuyorsunuz. İşte bu, oyunun kurallarını yeniden yazan bir şey. Peki tamam, sistemi kurduk diyelim. Büyümemize somut olarak nasıl yardım edecek? Gelin şimdi bu büyüme motorunun kaputunu açıp esneklik ve entegrasyon denilen parçalara bir göz atalım. BİSAS'ın temelinde şöyle bir felsefe var. Tek bir gömlek herkese uymaz. Bu yüzden sistem size zorla bir iş modeli dayatmak yerine sizin çalışma şeklinize uyum sağlıyor. İster tek tek tatilcilere satış yapın, ister büyük şirketlerle çalışın, sistem size ayak uyduruyor.
Bu esneklik ne anlama geliyor biliyor musunuz? Sadece internet sitenizden bireysel müşterilere, yani B iki C modelinde bilet satmakla kalmıyorsunuz, aynı zamanda başka şirketlere B iki B çözümler sunabiliyorsunuz. Hatta daha da ileri gidip kendi markanız altında çalışan daha küçük acentelerden oluşan bir ağ kurarak pazarınızı katlayabiliyorsunuz. Sistem bunların hepsine kapı açıyor.
Şimdi kendimizi bir anlığına müşterinin yerine koyalım. Online bir alışverişte en önemli şey nedir? Güven, değil mi? Paranızın doğru yere gittiğinden, her şeyin yolunda olduğundan emin olmak istersiniz. İşte BİSAS bu güveni otomasyonla inşa ediyor.
O hissi hepimiz biliriz. İnternetten bir bilet alırsınız ve ödemeyi yaptıktan sonra kalbiniz küt küt atar. Acaba işlem tamamlandı mı diye. İşte tam o anda telefonunuza düşen bir biletiniz onaylandı mesajı veya e-postası var ya, işte o dünyalara bedeldir. Bu küçücük detay müşterinizin gözünde sizin ne kadar profesyonel ve güvenilir bir marka olduğunuzu kanıtlar.
Peki yerel bir dükkanı küresel bir oyuncuya dönüştüren sihirli değnek nedir? Tabii ki bağlantılar. Tek başınıza okyanusu yüzerek geçemezsiniz ama doğru gemilere binerseniz her liman sizin olur. Bu gemilerde sektörün devleri, havayolları, ödeme sistemleri ve küresel dağıtım kanalları.
BİSAS'ın yaptığı şey sizi bu devasa ağın tam merkezine, o gemilerin kaptan köşküne oturtmak. Amadeus gibi sistemlerle dünyanın dört bir yanındaki uçuşlara anında erişiminiz oluyor. Teknik detaylarla, karmaşık entegrasyonlarla siz boğuşmuyorsunuz. Üstüne bir de çoklu dil ve para birimi desteğiyle Almanya'daki bir müşteriye euroyla, Amerika'daki bir şirkete dolarla satış yapmanızın önünde hiçbir engel kalmıyor. Kısacası bütün dünya sizin oyun alanınız haline geliyor. Ve geleyim her işletme sahibinin en hassas noktasına. Para meselesi. Ne kazandık, karımız ne kadar, kimden ne alacağımız var? Bütün bu finansal trafiği yönetmek işin en kritik ve en stresli kısmı, değil mi?
İşte BİSAS size adeta işinizin kokpitini, yani tam bir finansal kontrol panelini sunuyor. Artık dağınık Excel tablolarında kaybolmak yok. Kimden ne alacağınız, hangi satıştan ne kadar kar ettiğiniz hepsi tek bir ekranda. Kendi kar oranlarınızı belirleyip tek bir tuşla detaylı raporlar alabiliyorsunuz. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık tahminle değil, tamamen verilerle, rakamlarla işinizi yönetiyorsunuz. Bu da daha akıllı kararlar ve daha hızlı büyüme demek.
Peki, tüm bu anlattığımız parçaları birleştirdiğimizde yapbozun sonunda nasıl bir resim ortaya çıkıyor? Bütün bu özellikler bizi en baştaki o global olma hedefine nasıl ulaştırıyor?
BİSAS'ı yerel acentenizden başlayıp dünyanın öbür ucuna uzanan sağlam çelik gibi bir köprü olarak düşünebilirsiniz. Bir ayağınız mahallenizde, müşterilerinizle kurduğunuz o sıcak ilişkide kalırken diğer ayağınızda artık tüm dünyaya adım atıyorsunuz. İşte BİSAS, esnekliği, entegrasyonları ve finansal kontrol araçlarıyla bu köprüyü sizin için inşa ediyor.
Günün sonunda vardığımız nokta şu. Teknoloji artık sadece büyük balıkların okyanusu değil, herkesin yelken açabileceği bir deniz. Asıl soru şu. Siz, ajantanızın potansiyelini küresel ölçekte serbest bırakmaya hazır mısınız? Glokal olmak artık bir seçenek mi, yoksa gelecekte ayakta kalmanın tek yolu mu? İşte bu sorunun cevabı belki de sizin işinizin bir sonraki bölümünü yazacak.